Hepinize merhaba. Kingdom'da kaldığımız yerden beğenilen sevilen seride Kingdom'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi son bölüme ithafen bir şey söylemek istiyorum. Yok efendim neymiş o mili silah yakın dövüşçüymüş de o orakla dövüşür müymüş de bilmem neymiş de. Hiç de bile beni yanlış bilgilendirdiniz yorumlarda değil. Bu bir kere çiftçi. Ben size söyledim bunun çiftçi olduğunu. Yok efendim neymiş inatla bu mili yakın dövüşçüymüş de. Yok efendim oymuş da buymuş da. Neyse şaka bir yana. Zaten şakalardan öldük. Komiklikler, şakalar. Bir an önce birkaç yorum okudum. Bir an önce benim bir sürü adam alıp özellikle okçu kısmını alıp yapmam lazım. Çiftçiler şuradaki de, yaptığım değirmende çalışıyorlarmış. Ve eşek gibi para geliyormuş. <clears throat> Şimdi geri neden dönüyorum? Çünkü birkaç tane okçu yapacağım ki yeni gelen adamlar direkt ok alsınlar. Sen, sen yok sen çiftçisin. Tamam bir, iki, üç, dört. Bas bas paraları Leyla'ya bastıktan sonra şimdi şu tarafa da gidip kamp arayacağım. Eğer ki varsa şunlardan paralar. Oh oh gani gani gani. Ver ver. Hop hop. <clears throat> Aa, buradaki atım yoruldu. Ah sen kimsin? Sen ki ırkız. Gel bakayım. Al bakayım. Çabuk geri dön. Adamım ol benim. Gel yarim ol. Sevdalım ol. Gece oluyor, adamı işe gönderiyorum ben. Sultanım ol. Artık sınırları genişletme vakti geldi yavaştan. Aldığım bir taktik doğrultusunda kulelerden önce duvar yap demişsiniz. O yüzden duvarlara daha çok önem veriyorum. Şunu da yaptırayım. Dur bakalım sende para var mı? Var. Tamam bu... Şu, hatta bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem alay edip güler misin yoksa sen de sever misin deyip şunu da yapıyorum da. Şimdi gece oldu, bu adamlar gelecekler ya benim masonlarımın çekişlerini kaçırırlarsa. Sırasıyla aslında bunları iptal etsem şunları çok... Kırmızı ay dün müydü? beş günde bir kırmızı ay geliyormuş ve bir sonraki günde kırmızı ay olmuyor. Şey canavar gelmiyormuş kırmızı aydan bir sonraki günde. O yüzden aslında bu gece boş geçebilir. Ama geçemeyebilir de. Şu duvarı bitirsin. Ben... Aa geldiler. Bak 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 çabuk al şunu. O, o kaç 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 kaç. Aman aman paralarım paralarım. Bir kız görsem aralarım. Ee hadi ama yaycılarım nerede benim? Bir şeyler masonların gitti gitti gari. Ee bu hiç iyi olmadı. Ben inatla bu adamlara mason diyorum fakat para düşürün. E gitti bütün çekişler. Hayır bir de bu adam çekiç için üç altın istiyor. Çok bir altın bu. Neyse bugünü atlattım da. Ya eh be adam. Piriring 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 çalmayı biliyorsun.
Şimdi bir adım öteye buradaki sınırları taşısam şu adamı alacağım. Al. Çünkü adam eksikliği çekiyorum. Bizimkiler avlansın. Çanlar çaldığına göre bu neyin habercisi? Babişko'dan para geldi. Gidelim hemen bizim kraldan. Parayı alalım. Şey, yorumlarda evi nasıl geliştireceğimi de okumuştum. Bir şey almam gerekiyormuş ama unuttum. Ben onu tamamıyla unuttum. O artık bir sonraki güne kalır. Bizimkiler bol bol avlansınlar. Ben şuradan bir çekişlik daha para çıkarıyorum. Ben çok yanlış yaptım gece o adamları duvar tamirine göndermekle. Ha, mancını mason tekrar geri kuruyor sabah olunca. Kapito. Kapış. Şuradan ilerleyelim. Bakın onlar paraları düşürsün. Geri dönünce alırız. Duvarları kurup geliştirmem gerekiyor. Şuradan bir iki de nedense içimden geldi sınırları geliştirmek adına. Şu ağaçları da keselim. Aha da adam buldum. Hemen verdim parayı. Bu ağaçları bunlar hazır gündüzken temizlesinler. Ben şimdi adamlarımdan düşmüş. Joker aşağıda da <laughs> paraları toplayayım. Kaç altınım oldu bilmiyorum. Şimdi diğer bir dakika, buraya ben kurabiliyorum çiftliği. Fakat yanlış değilsem, aha mancını ileri, hey hey. Mancını ileri götürüyor. Ha, en baştaki duvarın arkasına kadar götürüyor muhtemelen mancını. Ekstra şey yapamıyoruz. Oh oh oh. Şimdi ben acaba şuradan bir mason daha yapmayayım ya. Mason deyip de duruyorum da diyecekler niye mason deyip duruyor. Şuradan ben iki ok daha çıkarıyorum. Aa! Kaldı, yetmedi, para yetmedi. Şu tarafa doğru bir ilerleyelim. Burada durumlar nasıl? Hah tamam. Şimdi orak çıkarabilirim. Bir tane oradan. Hey! Adam. Köpekler rahat durmuyordu. Onlarla arada atışıyoruz. En azından bir kişi gitse çalışsa orada benim için. Sen niye mesela şuna vurmuyorsun? Yine mi yoruldu atım? Yo. Şu az ilerideki kampa tekrar gideceğim. Adam var mı diye bakacağım. Bunlar çok açılmış. Sen şunu al. Burada adam var. Al bakalım. İlerle. Aa, mancınık da buraya gelmiş gari. Burada kurulacak benim herhangi bir şeyim var mı? Yok. Durmuyorlar anam, durmuyorlar. Rahat durmuyorlar. Bu arada gece geliyor. Ben bak şimdi. Ben onu iptal dedim. Bak, gidecek ağaca. İşte saat kavramını düzgün kullanmadığınızda bu oyunda elinizde patlıyor. Neyse ama bu seferki krallığı bayağı iyi. Kırmızı ay da yok. Bayağı idare ettim. Siz nereye gidiyorsunuz mesela? Mesela benim bu adamlarımın en uç duvarda takılmaları lazım. Gelen tehlikelere karşı.
Şundan birazcık altın düşecekmiş gibi. Aha. Ha işte bu. İşte aradığım ruh bu. Oh yaşayın siz. Hey hey hey. Birazdan çok büyük kavga çıkabilir. Hey. Dur pause pause. Geliyorum hemen ben. Hey hey. Sakın. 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 Çık dışarı. Robin çık dışarı. Tamam tamam. Tamam çık dışarı. <laughs> Bu bir aile dramı. Arada tabii böyle şeyler oluyor evde. Ne yazık ki engelleyemiyorsunuz. Hani vallahi canlı canlı Robin'in çirkin suratına şahit olmuşsunuzdur. Ben hemen devam ediyorum. Bunlar tamam. Benim adamlar çok ileri çıkmadıkları için hah buraya gelmemişler, o yüzden çalınmadı. Ben peki kral olarak hani yani şimdi ben de kralım, Theoden de kral. Theoden savaşta önden giderdi. Ben Joffrey gibi arkada kal Ol olmaz. Ben bunu kendime yakıştıramam, söyletmem bu lafı. Hah gündüz oldu, çok güzel, mükemmel zamanlamayla. Ha sınırlar tabii oraya ilerledi. Oo, Eren bunu beğendi. Dediğim gibi. Şimdi Theoden de kral, ben de kralım. Sen o cebindeki parayı at bakayım. Ya hiç acımadan gidip heriflerin paralarına konuyorum ya. Şimdi orak çiftçiyi kontrol etmeye gidiyorum. Ha hem bu arada paramı alayım. Şuradan. At yoruldu. Ok. üç tane. Tamam o yeterli. Bu arada birisi orak almış. Ben şuraya bir orak daha koyuyorum. Yakında çünkü yakındaki kampa gidip tekrar... Aha çalışıyor. Ne yapıyorsun sen orada? Think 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 think. Yetiştir yetiştir yetiştir. Şimdi bizim sınırlar buraya kadar uzadı. Şimdi şu kırılırsa bu ağaç. Şunu sana vereyim ben. Tamam hadi burada bir herhangi bir inşa yeri bu var. Da kuleden önce hadi yapalım bakalım kuleyi. Önünde duvar olmadan bu kule ne kadar işlevli olabilir? Gece olmadan ben şu ağaçları da kırdırayım. Belki en azından burada inşa etmelik bir şeyler çıkabilir. Burada çiftlik çıktı ama çiftliğe ihtiyacım yok benim. Ben şu an çünkü duvarların arkasından kalabilecek kimsem yok. Bana duvar arkası adam koyabilmem için duvar lazım. Tamam. Şimdi sağ tarafı hallettik. Kuzeye doğru ilerliyorum krallığımda. Umarım atım... Ping ping ping. Sizden var mı para? Var. Şuradaki aç gözlülük yapıp gidip şu altınları da alayım ben. Kesem dolunca daha fazla altın alabiliyor muyum acaba?
Üç tane okum var. Bir ok benim adam kiralamam gerekecek sanırım bol bol. Bu arada müzik neden değişti? Kırmızı gece mi? Kırmızı ay mı? Aman diyeyim. Bu müzik neden bu kadar değişti? Tamam, masoncuğum bunu buraya ilerletiyor. Eğer ki şurada kurabileceğim herhangi bir duvar varsa evet. Şunu güçlendirmek adına koyayım. Oo, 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 geldiler kırmızı. Bir dakika, benim okçularım gitti şu an. İki tane okçum gitti. Hmm, Eren bunu beğenmedi. Duvarı çok yanlış attım. Günün gece o. O ne, çevirerek attı şeyi, yayı. T T bu arada kırmızı ay bu. Sen hiçbir şey yapamıyorsun. Ben geri gidiyorum. Oo, sınırlarım. Bayağı adam kaybettim. Bayağı, bayağı adam kaybettim. Oo, bu çok kötü oldu. Bu çok kötü, aşırı kötü oldu. Bundan kurtulabileceğimi sanmıyorum. Çünkü yaycılarım, okçularımın hiçbirisi yok. Ve bunlar yanlarında şaman getirmişler. O paraları alıp kaçsın onlar. Çünkü bir tane bir şey aldıklarında geri kaçıyorlar. Geri gel, geri. Mason geri gel. Aha. Aha. Tamam. Son bir bu kaldı. Bayağı zarardayız şu an. Bayağı bir zarardayız. Benim bir an önce toparlamam gerekiyor. Bugün boş geçecek. Umarım sen şöyle paranı al. O ne? Ne yaptın? StarCraft'a döndük. Adam mı kaçırdı kuledeki? Aa, aa, rezalet. Bu arada çiftlikler de genişliyormuş, ilerliyormuş yan yana. Hii, benim bir an önce adam... Wow. What the f... Sen nesin? Dude. Hayır. Bir dakika, bu buradan parayı alıp... Vay, siz demek ki buradan geliyorsunuz. Kaç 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 kaç, ben burayı sevmedim. Eren bunu beğenmedi. Burada ben inşaya koydum fakat benim masonum var mı ki gelip yapacak bunu işçiyim? Benim bütün adamlarımı alıp kaçırdılar. Bak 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 bak. E bu da gitti. Ha, en azından tamam. Yayını geri alıp tekrar adam olabildi.
Çok zorlu bir gecede en azından bu gecede şey olmayacak. Saldırı olmayacak. Onun rahatlığıyla birazcık belki hani benim adam bulmam gerekiyor şu an. Hem de bolca adam bulmam gerekiyor. Şimdi o tarafı birazcık hallettik. Oho. Burası çok kötü durumda. Ve siz inanın bana kuleciler hiçbir işe yaramıyorsunuz. Benim şu an zannedersem masonum yok. İşçim. Çabuk geri dön çabuk. Şuradaki kampta inşallah birileri vardır. Var. Var da siz yetmezsiniz ki bana. Birazcık daha ilerlemem gerekiyor. En azından şu paraları da verecek kadar. Oho. Aha. Aha. Vallahi beleş para. Say say saydın mı? Yolda bir yerde bulsan sayarak alacaksın. Ben buraya kadar... Aha kamp buldum. Kamp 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 kamp. Çabuk çabuk siz bana çok lazımsınız. Çabuk köye gidin. Birlikte. Atım iyileşti. Şu an bir an önce o duvarların yenilenip şey upgrade yükselmesi lazım. Aha burada bir adam daha çıkmış. Yoruldu atım. Gece oldu. Bu gece saldırı yoktu değil mi? Bu gece rahatız. O yüzden ben rahatlıkla şunları çıkarabilirim. Benim işçilerim boş durmasın. Şu duvarlar bitsin ki upgrade edebileyim bugün. Şu adamlardan önce gidebilirsem birkaç tane daha çekiç koyayım ki. Şu an çünkü bana işçi gerekiyor. Bu aralar çok boş ya. Burada okçu yok. Bir tane daha param yetmedi ona. Önemli değil. Diğer taraftan gidip altın toplayabilirim. Sizde var mı gari para? Oo. Güzel. Aha. Aha duvarların bir sonraki upgrade'i açılmış. Ha o. Aa. Tamam bugünkü saldırıyı atlattık fakat. Şuraya verdiğim parayla mı açıldı acaba upgrade? Şşt. Seni zilli. Şimdi şuradaki ağaçları da kestireceğim. Diğer tarafa doğru yola çıkıyorum. Hem parayı alayım. Gerçi daha çanlar çalmadı para için.
Şu an benim en büyük sıkıntım duvarın doğru yerinde durmaması okçularımın. Şuradan paraları alalım. Şimdi duvarın diğer tarafına doğru ilerliyorum. Şuraya biriniz çıkabilir mi acaba ya artık? Heh. Pam pam pam. Tamamdır, buradaki duvarı bitirsin hemen. Bunun upgrade'ini vereyim ben. En azından bir sürede olsa tutsun. Tamam, en çok seni upgrade edelim. Sen bitir. Bunu da upgrade'e sanırım para yetmeyecek. İşler sıkıntılı. Bugünkü saldırının büyük olmaması gerekiyor. Hadi hadi, yavaşmışım be adam. Yok, yetmedi. Sınırlarım şu an buraya kadar. Bunu iptal edebilirsem aslında ben çok hoşuma gider. Bu arada sıfırdan başlatmıyor. Şurada adam var, ben yine gelip bunu hemen kiralayayım. Duvarlar yıkıldığında tekrar yaptınız mı upgrade'li olarak yapıyor. O açıdan çok iyi. Onu çok beğendim. Dur bakalım seni koştur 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 koştur. Benim okçular vursun seni. Koştur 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 koştur. Bu ne? Aa, taş duvar. Aa, bir sonraki upgrade de var. Dur dur dur, benim okçular vuracaktı seni ya. Siz neden avlanmıyorsunuz? Bir sürü kulelerdekiler sanırım tavşanlara ateş etmiyor mu? Taş duvar var. Bu taş hepsini taş duvara çevirsem ama gerçi bu sefer de uçanlar gelecek. Gece aha yeni krallığıma yeni upgrade gelmiş. Hemen ben para toplamak için şu tarafa doğru ilerliyorum. Tamam, çiftçilerden gani gani geldi para. Şunu da upgrade edelim ki mancının olduğu taraf sağlam olsun. Masonlar geliyor. Şuna hemen bir upgrade çakarsak çok sevinirim. Hemen sen geri dönsen aslında. Aslında ben bir iki tane daha işçi alırsam çalışan çok iyi olacak. Tamam, burayı full temizlemişiz artık. Bunlar yakında çıkıp gelecekler buradan portaldan. Şu sınırları buraya aslında ben yine adam kaybedeceğim. Hata ettim. Yine benim okçum gidecek. İşte bu kadar. Oo, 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 atı yoruldu tuttu. Yapma yapma, her şeyleri alıp. Sakın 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 vurun şunu.
Gitti herifler, yayları mayları aldı, her şeyi aldı gitti. Bırak lan yayımı. Pislik. Sen ne yapıyorsun? Korktu. Gel gel al paranı. Bakalım kaçan başka adam varsa onlara da parasını vereyim de geri gelsinler. Tamam, bugünkü çok büyük bir saldırı olmadı fakat yine de beni büyük sıkıntıya sokacak bir saldırıydı. Umarım işleri yoluna koyabilirim. Sana para veremiyorum. Sana da para veremiyorum. Benim zannedersem şu an param da kalmadı. Yarınki saldırıyı kaldıramayabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Şunları neden inatla öldürmüyorsunuz anlamıyorum. Diğer tarafın savunmasını çok fazla yaptığımız için sol tarafın sağ tarafa çok bir savunma kalmadı. Siz ne işiniz var? Oo, daha gündüz olmamış. Sen fa... <gasps> Koş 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 koş. Aman. Aman ha. Hop tekrar kıralım. Köyüme gidip hemen paramı alayım. Diğer tarafın savunması sanki değil mi? Sağ tarafın savunması birazcık kötü kaldı. Paraları toplayalım. Şimdi şunları ben taş duvar yapacağım da işte. Yine birazcık zannedersem hızlı ilerlediğim için bunlar başıma gelmiş olabilir. Sen nereye gidiyorsun? Geri dön bakayım. Geri dön de silah yok ki geri dönesin. Bu arada mahvettik ormanı. Ma- orman diye bir şey kalmadı. Buralar hep eskiden ormanda. Orman diye bir şey kalmadı. Savunmalar tırt, sağ sol her bir yeri. Yetişemiyorum ben. Kral da benim. Derebeyi de benim. Vezir parmağı da benim. Her şey benim. Ben nasıl yetişeyim canım bütün bir krallığa? İnsan bir iki yardımcı verir benim yanıma ya. Hiç param da yok. Ben nasıl toplayacağım şimdi bunları? Hiç okum yok, bir şeyim yok, yayım yok. Oho! Sıkıntı. Sıkıntı neyse ben bugünlük burada kesiyorum. Şu oyunu da saklayayım. Sakladım. Umarım eğlenmiş beğenmişsinizdir. Seri oyun çok güzel. Oyun çok tatlı. Birazcık da zor. Ama dediğim gibi çok güzel. Her ne kadar pikselden gözlerimiz kanasa da, kulaklarımızdan kanlar aksa da, bir ömür böyle geçse de ben seni unutamam. Çok zevkli bir oyun gerçekten. Tek yaptığınız şey sağa sola gitmeniz olsa bile ona rağmen, piksel görüntüler olsa bile ona rağmen mükemmel, aşırı zevkli bir oyun. Umarım eğlenmiş, beğenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.